Bütün bunlar olurken dünyadaysa hala bir gıda krizi endişesi var. Acaba bir gıda krizi dünyayı vuracak mı? Neden diye sorarsanız nedeni Rusya'nın Ukrayna işgali. Şimdi Ukrayna'yı farklı şekillerde tasvir edebilirsiniz. İşte ne bileyim ya çok güzel başkenti var. İşte Rusya'nın çeşitli etkinliğinin olduğu bir şehir. İşte ünlü sanatçıları olan bir şehir. Ama gıda perspektifinden baktığınız zaman şöyle tarif etmek sanırım en kolayı. Avrupa'nın ekmek sepeti. O kadar çok buğday üretiyorlar ki Avrupa'yı dünyanın bir kısmındaki Türkiye dahil ülkelere e, ihraç ediyorlar ve de bayağı bir şey yapıyorlar. Hani e, üretim yapıyorlar. İşte bu savaşla beraber, daha doğrusu işgalle beraber bizim farkında olmadığımız, görmediğimiz yeni bir konu ortaya çıktı. Rusların kimi siloları, buğday silolarını bombaladığı haberleri ya da işte Odessa gibi limanlarda çeşitli gemileri engellemesi nedeniyle e, ne yazık ki ihraç edemediklerini ve bu yüzden de bir kriz olmasından endişe duyulduğunu anlatıyor herkes. Bu ciddi ciddi de konuşuluyor. E, peki bu gerçekten Türkiye'yi etkiler mi? İsterseniz bunu da bir başka profesöre sorayım şimdi. Profesör Doktor Mustafa Bayram. Kendisi Tahıl ve Bakliyat İşletme Teknolojileri Depolama ve Analiz Sistemleri Derneği'nden. Sayın Bayram, şunu merak ediyorum. Sizce şu andaki küresel gıda krizinin tek nedeni Ukrayna mı?
Ee, bugün yaşadığımız küresel gıda krizi, bazılarının söylemiyle kriz ama İngiltere Merkez Bankası'nın başkanının söylediği şekliyle ise bir kıyamet. Bugün yaşadığımız bu kıyamet ya da gıda krizi aslında insanlık tarihi için e, ilk de değil. Şöyle ki, çünkü insanlık tarihi her zaman gıdanın kaderiyle beraber yaşanmış. Özellikle ilk çağlarda, orta çağlarda ve son yakın çağlarda bu krizleri hep arda arda yaşamışız ama ne ilginçtir ki insanlar bu krizleri hep unutmuşlar. En yakın kriz iki bin yedi iki bin sekiz yılında yaşadığımız gıda kriziydi. Bu gıda kriziyle birlikte insanlar hem ekonomik olarak ciddi bir e, zarar gördüler. Peşinden de hemen zaten bir Arap Baharı denen bir rejim değişikliğine kadar gitti. Onun için de gıda krizi veya gıda kıyametleri öyle çok kolay atlatılabilecek e, konular değil. Gıda sistematiği ilginçtir. Size bir örnek göstereyim. İskambil'den yapılmış evlere benzer gıda sistematiği. Yapması, kurması çok zordur. Ufak bir kağıt oynattığınızda da bu piramit veya bu ev karttan yapılmış evler hemen yıkılır. Onun için de gıda sistemleri hafif bir sarsıntıya uğradığı zaman hemen yıkılır.
Bugün yaşadığımız gıda krizinin üç ayağı var. Bu ayaklardan bir tanesi pandemi. Pandemiyle başlayan, daha sonra iklim değişiklikleri ve bölgesel olarak yaşanan kuraklıklar ve son olarak da savaşla birlikte aslında üçlü bir sac ayağının üzerine bu gıda krizi kurulmuş oldu. Bu haliyle gıda krizi da, daha önceki yaşanan gıda krizlerinden çok başka. Onun için de söylenen gıda kıyameti aslında bu anlamda bir nebze doğru olabilir. Ki Biden, Macron veya diğer dünya liderleri, işte Dünya Gıda Örgütü bunu kriz diye adlandırıyor ve beklenen daha büyük bir krizin de gelebileceğiyle ilgili sinyaller veriyor. Bu bağlamda bu krizin başkaca pek çok sebebi var ama temel olarak baktığımızda bunu bu kadar acı hissetmemizdeki temel sebep hemen kuzeyimizde yaşanan Ukrayna-Rusya savaşıydı ki Ukrayna ve Rusya savaşının en önemli sebebi veya sonucu şu oldu. Bu iki ülke insanların en çok tükettiği hububatı dünyada üreten ve dünyaya satan iki ülke. Şu an dünyada gıda yok mu? Var ama buna ulaşamıyoruz. Buna çok büyük paralar ödemek zorundayız ve özellikle de ülkeler kendi bu ürünleri üreten ülkeler kendi iç pazarlarını da koruyabilmek anlamında yasaklamalar getirdiği zaman şu an dünyada ciddi bir gıda tedarik açığı, bozulmuş bir lojistik söz konusu durumda. Ki bu Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşın ortaya koymuş olduğu bu tedirginlik e, ki hele de bizim gibi başka bu coğrafyada bu ürünleri tedarik eden, üreten ülkelerin de çok uzak olmasından dolayı hemen bir baktığınızda buğday fiyatlarını hemen artırıyor, yağ fiyatlarını oldukça sert bir şekilde tırmandırıyor. Onun için de bu gıda krizi yurt dışındaki bazı düşünürlerin ve araştırmacıların da söylediği gibi çok kolay bir şekilde geçecek bir gıda krizine benzemiyor. Tahminler de iki bin otuza kadar gıda ile ilgili bu tür dalgalanmaların tekrar edebilecek bazı krizlerin ard arda veya belli periyotlarla ortaya çıkacağını söyleyen bazı araştırmalar ve düşünürler de mevcut.
Peki gelecekte ne görüyorsunuz? Sizce bu konu nasıl çözülecek? Yani özellikle Türkiye perspektifinde bir gıda krizi nasıl engellenir?
Ee, gelecekte özellikle iki bin otuz yılına kadar herkesin çok dikkatli olması lazım. Hem bireysel hem ailesel hem de ülkesel bazda. iki bin otuza kadar gıdada büyük bir e, Değişim beklememek gerekiyor. Özellikle peş peşe arda arda yaşanacak bazı problemler iki bin otuza kadar gıdanın çok güvence altında olmadığını bize söylüyor. Özellikle Amerika'da yapılan bazı araştırmalar bununla ilgili bize bazı rakamları da ortaya söylüyor. Bununla birlikte şunu da söyleyebilirim. Bundan sonra ucuz gıda tüketme devri de bitmiş durumda. Artık öyle bol gıdanın çok ucuza tüketildiği dönemler geçti. Çünkü hem nüfus artışı hem iklim değişikliği hem de dünyadaki sistemlerin, ülkeler arasındaki problemlerin daha kırılgan hale gelmesinden dolayı gıda bundan sonra çok ucuz olmayacak. Özellikle iki bin otuza kadar şunu söyleyebiliriz. Üretimde yüzde on birlik bir düşüş, fiyatlarda da yüzde seksen beşlik bir artış bekleniyor gıda ürünleri bazında. Ve yine Avrupa Birliği'nin ortaya koyduğu ve Türkiye'nin de taraf olduğu yeşil mutabakattır, coğrafi işaretlerdir, tarladan çatala e, türü gıda politikaları, özellikle Avrupa bazlı gıda politikaları gıdanın bolluğunu da biraz daha düşürecek durumda. Yani bu tür argümanlar gıdanın bir nevi gizli ticaret e, engellemelerine de sebep olacağını bize gösteriyor. Yapılan bazı araştırmalar bunu söylüyor. Bundan sonra Türkiye veya dünyadaki diğer ülkeler ne yapması lazım? Öncelikle hele de bizim gibi geleneksel bir gıda yapısına, sistematiğine sahip olan ülkeler çeşitlilik yapmak zorunda. Yani kaynaklarını çeşitlendirmek zorunda. Yine gelecekte olacak şeylerden bir tanesi de şu: verimi artırmak zorundayız ve gıda güvencesi sistemini iyi kurgulamak durumundayız. Bu kırılmaması gereken bir zincir durumu. Gıda sektörü de kendini değiştirmek zorunda. Kendisine yeni, yenilikçi, inovatif gıdalarda bulması lazım. Bu bağlamda da e, Türkiye bir yeni bir e, inisiyatif de almış durumda. Kasım ayında İstanbul'da yapılacak olan e, Yes e, Gıda Forumu'yla birlikte aslında gıdanın Davos'unu da, ki bu döneme denk gelmesi çok da iyi olmuş oldu. Bir forum yapılacak, dünyadaki uzmanlar da buraya toparlanarak nasıl bir çözüm bulacağız, geleceğimizi gıda konusunda nasıl sağlamlaştıracağız ve gıdanın sürdürülebilirliğini nasıl gerçekleştireceğimizle ilgili stratejik kararlar alıp dünyadaki ve ülkelerdeki gıda politikaları hazırlayan, gıda ekonomisini yöneten otoritelere de bu bilgileri aktarmak önemli.
Sayın Bayram, çok çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Sevgili seyirciler, beş N bir K'ya çok kısa bir ara vereceğiz. Ardından uzaya gidiyoruz. Hazırlanın, kemerlerinizi bağlayın. Türkiye'nin uzay programını konuşacağız.